İyi akşamlar arkadaşlar. İki gündür garip şeyler oluyor ama o garipliklerin içinde Elon Musk'ın e, geliş gidişi de tabii çok soru işareti uyandırdı. Her ne kadar bizim uygularımız, uydularımızın hani e, Space, SpaceX tarafından fırlatılacağı e, konusunu görüştüğünü sansak da yapmış olduğu bir açıklama bütün dünyanın gündemine oturdu ama gariptir Türkiye'de böyle çok <laughs> her zamanki gibi e, hani tepki aldı ama insanlar çok da merak etmedi. Aslında asıl merak etmesi gereken biziz. Elon Musk ne diyor? Videoda yayınladım. Ee, Türkiye ile dünyada ilk olacak projelere imza atıyoruz. Şimdi herkes merak ediyor bu nedir diye. Yani basın merak ediyor, siyasiler merak ediyor, bilenler biliyor ama az sayıda kişi biliyor. O zaman ben de size bugün gerçeği açıklayacağım. Elon Musk Türkiye ile ne yapacak? Açıklayacağım. Mars'a mı gidecek ya da Jüpiter yolculuğu mu yapacağız? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bakın, onun için sizi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihine götüreceğim. Geçen yıl, yani geçen yıl derken on ay önce işte yaklaşık işte sekiz dokuz ay önce neyse. Orada bir açıklama yaptı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez bir açıklama yaptı. Şöyle dedi. Dedi ki yüzde doksan dokuz nokta beş saflıktaki lityum pilleri üretmeyi başardık. Aspilsan tarafından üretildi dedi. Yapmış olduğumuz deneyler sonucu dünyada bir ilke imza attık. Ve daha da ilginci, bu lityum pillerini bordan elde ettik dedi. Bakın, bordan, bor işlendikten sonra onun bir atığı oluyor. O atık normalde hani çöpe gider, o anlamda söyleyebiliriz. Ama garip biçimde borun atığından lityum elde ediyor Türkiye. Ve bunu da e, yapan tesisi kurdu ve dünyada ilk bu. Dolayısıyla e, bununla Elon Musk'ı çok rahatlıkla karşılaştırabiliriz. Olayın özü şu. Çok net söyleyebilirim. Bunun devlet sırrıyla da çok ilgisi olmadığı için konuşuyorum buradan. Eğer öyle bir şey olsa konuşmam. Devlete zarar vermek gibi niyetim yok ama e, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı açıklamış, yaptık, başardık diye. Ve Elon Musk'ın o günlerden sonra Türkiye'ye olan ilgisi en üst düzeye çıktı. Yani bir de tabii şeyde e, her zamanki bir şey var, adamımız var bizim. Bill Gates. Yani onun da bir ilgisi var. Onu da birazdan açıklayacağım. O da öteki elementin peşine düştü. Ama şimdi önce Elon Musk'tan devam edelim. Elon Musk'ın bütün serveti, geleceği, her şeyi, Tesla'sı, şuyu buyu lityum pillerine bağlı. Yani lityum pilleri olmazsa Elon Musk'ın imparatorluğu çöker. O yüzden düşünün, geçtiğimiz yıl Bolivya'da iktidar değişikliği, darbe yaptırdılar. Eski devlet